Fikirtepe bölgesinde bakanlığın yapmış olduğu ben bildim, ben yaparım, en iyisini ben yaparım, en iyisini ben bilim anlayışının bugün getirdiği nokta Fikirtepe'de acı olarak yaşanıyor. Bir metrekare yeşil alan veya sosyal donatı alanı olmadan onlarca kat büyüklüğünde binalar yapılıyor ve o binalar arsa
Görebiliyor musun?
Burada da göremezsiniz.
sahiplerinin sosyolojik geçmişine de uygun değil.
Gelebilirsiniz de göremezsiniz. Buyurun buyurun.
Eskiden Fikirtepe'de, Dumlupınar'da, Eğitim Mahallesi'nde iki üç katlı evlerde Anadolu'nun değişik yerlerinden, değişik yörelerinden gelen komşularımız yaşıyordu. Oralara girdiğiniz zaman bahçelerindeki dut ağaçlarının dut kokusuyla karşılanırdınız. Şimdi ise koca koca bloklar, birbirini tanımayan komşular ve ne olduğu belli olmayan bir şehircilik anlayışı. Hemen yanı başımızda İstanbul Finans Merkezi yapılıyor. Altyapısı düşünülmeden, oraya gelen insanların nerede yaşanacağı düşünülmeden, oraya gelebile, gelmesi, hangi yollarla gelmesi düşünülmeyen, metroyla, araçla, neyle gelmesi düşünülmeyen, yine ben bildim, ben yaptım anlayışının getirdiği nokta.
Tek yapı dönüş.
Bugün bu projeyle bunların tam tersi bir anlayışla Kadıköy'de sadece bir bina yenilenmiyor. Biraz önce bahsettiğim zihniyet yıkılıyor. Yerine komşularıyla, vatandaşıyla, arsa sahibiyle paydaş olan, onlarla beraber iş üreten bir anlayış belki burada yeniden inşa ediliyor.